İş kafada bir.
Bir düşman kaldı.
Düşman
Ya.
Ah mor oldu. O müzik çalıyor lan.
Ne güzel.
Hadi hadi hadi.
Canım kalmadı.
Çekilin yoldan. Ben kaçar. Senin için. Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
ES'de Reyna.
Afet. Sıradaki.
Ne yapıyor oğlum bu Neon? Dur da biraz da bizi bırak.
Bak gitti.
Gizlice bakmak yok. Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Oğlum adam alt tutmuş ya.
Ben kaçar.
Ha diğeri de main de. Oğlum ben vurayım da ben alayım şey ya.
Vurun onu.
Nokta.
Bak yine yeşile döndü kanka.
1-0 KDA yazıyor.
Hız kesmeyin.
Bana bak başka vandal atıyor. Ah.
İş kafada bir.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
80.
Bırak vuracağım şimdi onu.
Hadi hadi hadi. Sis atıyorum.
Dengesizleştiriyor.
Dolduruyorum. Düşman savunan başlangıcı. Dolduruyor. Spike yerinde.
Mermileri durduruyor.
Bir düşman kaldı.
Çok yavaş. Hadi hadi hadi.
Düşman savunan başlangıcında.
Buldum seni.
Ravagan sen nasıl kurtardın onu?
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Yok kanka, mavideydi benim skin.
Kanka kurtarmadın aslında. Onun da mermisi bittiydi.
Vallahi vuruyor muydu?
Sarıya döndü.
He.
Onun da mermisi bitti.
Sarıya döndü kanka. Olmuyor.
Dedim sana ya, adam vurunca dönüyor.
Oo.
Ben de ama atmam kanka. Para ver al. Çok pahalı.
Görüş kısıtlanıyor.
Ahmet'in müzik güzeldi ya.
A'da düşman var.
İyi gir smoke içine gir gir. Atlar olsun.
Sanırım bu sonuncuydu. İzninizle önden gitmek istiyorum.
<laughs>
Birkaçını haklı.
Kanka bir şey söyleyeyim mi sana? Karşı taraf vurunca farklı bir şey oluyor. Bizi vurunca sadece sarı oluyor. Anlamadım.
Ben olamam ki ya.
Dur ben olayım 2 dakika.
Spike'ı aldım.
Geliyor tut. Hızlı hızlı. Burası.
İyileştiriyorum.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
O da orada bir yerde kanka.
Site'da site'da.
Al işte seni sıcağım.
Aa oldu işte kanka.
Çünkü MVP'sin şu an.
MVP olunca mı istediğim şarkı çalıyor?
Herhalde.
Hadi hadi hadi. Evet. Silah var. Selamlar.
Odaklandım.
Şimdi şuradan atsam şöyle nereye gidecek acaba?
Ben kaçar. Geliyor. A'da düşman var.
Oy. Line up.
Ben kaçar.
<laughs>
Kabullendik, çok beğendim.
Sobe.
Gelir gelir. Aa arka geldi lan.
Spike yerinde.
Ahmet'im orada.
Bir düşman kaldı.
3.
Arkası olabilir.
Arkada mı?
Burası.
Vur bakayım Ahmet arkadaysa.
TP attı da nereye attı acaba?
Dolduruyorum.
Burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hı.
Aa değişiyor.
O 14 4 3 KDA'da yazıyor.
Heh. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.
Aman ya.
Ya Reyna ne yapıyorsun?
Görevin daha bitmedi. İyi mi?
Burada var.
Ahmet hala şarkı dinliyor.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
Spike A'da düştü.
Nereden geldi lan o? Ne seni?
Oğlum dans niye etmiyor?
Hadi vakit daralıyor.
Alsanıza lan şu adama da.
Sis atıyorum. Hızlı hızlı. Gittim mi sandınız?
Ya sizin Odin'in sesinizden müziğin sesini duyamıyorum ki.
İyileştiriyorum.
Page 96. 32'de jet.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Çekilin yolumdan.
Odinleri var ha. Benim Odin'imden hariç Odin almışlar.
Spike A'da düştü.
Spike aldım.
Dolduruyorum.
Burası. Burası.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Şu gerizekalı omunu vursana kanka ya.
Zayıflatıyorum.
Ha, atamadı ha.
Spike'ı aldım.
Ha biliyorum, o yüzden Q attım ya.
Son 30 saniye.
Benim bildiğim Ahmet C'ye koşar.
Dikkatimi dağıtmayın.
Bak sen de kırmızıda oldu kanka, gördün mü? Demek ki
Dolduruyorum.
Evet.
İstesene bir tane. İstesene bir tane.
Morla vurdum, kırmızı oldu.
Mor yaptım.
Akız.
Kayboldu.
Duvar almış bak.
Uçalım.
Lol almış, duvar almış.
<laughs>
Ya geliyor. Bait atacağım.
C sanırım. C C C.
Ya sen işsizsin yemin ediyorum ya.
C'de düşman görüldü.
Hadi hadi.
Adam burada pusmuş beni bekliyor ya.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Onu bizim vurmamız lazım.
A'da o A'da. A'da. Ha geldi B'de.
TP attı ama yine burada ha.
Çok zeki ya. Çok zeki ya.
Nerede lan o?
<laughs> Adam kapının üstüne tipi atmış bir de ya.
Salaklar kanka, vallahi salaklar ya.
Hadi mola bitti.
Aa yanlışlıkla rengi değiştirdim. Ya en boktan kaldı elimde ya.
Buradalar.
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Hapşurdun mu?
Dur ben bir gideyim bakayım.
Yo, öksürdüm ama.
Al vandalı.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Burada bekliyormuş. Vandalım var.
Onun şerifle vurması lazım onu.
He oldu.
Ne güzel dans ediyor lan.
Ne yapıyorsun? Ne yapalım ya? Silah deniyoruz. Ama
Sen nerelerdesin ya? Babam babam.
C.
Ecim bekle Ecim.
C.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
yapacağın işi senin.
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Hadi hadi hadi.
Sevdim.
Yakala. Hızlı hızlı.
Fark ettim.
Dikkat.
Kanka set kötü ya bu arada.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Lan soldaymış, görmedim lan.
Bir düşman kaldı.
B'de last B'de. Sayda girdi hatta. Ben müzik dinliyorum. Gidin vurun.
Bu tarafta. Hızlı hızlı.
Nerede lan nerede?
B'den C'ye geçti.
Valla koştu bir yere. Hiç bilmiyorum. Koştu bir yere.
Hadi hadi hadi.
Beğendiniz mi seti?
Müziğini çok beğendim.
Valla ben
Oranın müziği çok.
Müziklerini değiştirmiş 3 saniye falan sürüyor lan müziği.
Evet ya uzasın
yok kanka. Olmuyor.
Savunucular kazandı.
müzik yok. O yüzden adam vuramadım.
Yok kanki.